Evet, cenazeye başlıyoruz. Hoş geldin Ramazan. Maşallah, maşallah. Bu akşamki nasibimiz de böyleymiş. Geliyorlar. Gelsinler bakalım. Evet. Canlı canlı çekiyoruz. Gelen ölüyor, gelen ölüyor. Tuzağın sayesinde bu tuzak bu kokarcaları çekiyor. Duvarlarda ilaç dolduğu için durum bundan ibaret. Bunların %90'ı ölü. Sabaha kadar hepsi ölür. Yani yine %98'i ölür. Evet. Bu ışığı da açacağım bu sabah. Bu sabaha kadar. Gelsinler. Gelsinler. Maşallah. Oy oy. Ay, durum bundan ibaret. Daha fazla söylenecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Allah belasını versin bu kokarcanın. Allah'tan şu anda içeriye girmedi. Amin. Ay maşallah maşallah. Kokarcalarım. Seviyor beni. Ben de onları seviyorum artık. Lan.
Vallahi giremiyorum daha içeri. Kilo bazında vardır, vardır. Bir 4 kilo rahat vardır. Maşallah. Allah daha çok versin. Gelin gelin.